Elazığ Bilim Merkezimiz Doğu Anadolu bölgesinde ilk ve tek bilim merkezi olarak e, hizmet vermekte. iki bin on beş yılında inşaatı ve tefrişatı e, tamamlanınca aynı yıl içinde de e, açılış e, kapsamında e, diğer bölgelere de hitap etmeye başladı. E, bilim merkezimiz iç alan iki bin yedi yüz metrekare, dış alan üç bin beş yüz metrekare olarak toplamda altı bin küsur metrekareye sahip. Bu alan içinde e, bilim sergi ünitelerimiz, planetaryum gezegen evimiz, e, dinozor ve kazı alanı atölyemiz, e, atölyelerimiz, interaktif sergi alanlarımız bu şekilde, deney alanımız, eğlenceli deneyler bölümümüz e, ve üç boyutlu sinemamız da öğrencilerimize ya da katılımcılarımıza e, hizmet veriyor.
Şimdi sizinle çok güzel bir deney daha yapacağız. Bulutların üstünden yürümek ister misiniz? Evet. O zaman hep beraber bakalım bulutların üstünden yürüyelim. Evet çocuklar, şimdi hep beraber üçten geriye sayıyoruz ve bulutların üstünden yürüyoruz. Hadi bakalım üç, iki, bir.
Evet çocuklar, e, yukarıda gördüğümüz e, güneş bir sistemde çalışıyor. Etrafındaki gezegenler bir eksen etrafında dönüyor. Buna yörünge sistemi diyoruz. Etrafında gezegenler dünya dahil hem güneşin etrafında hem de kendi etrafında dönüyor. Peki güneşin etrafında döndüğü zaman ne oluyor dünya? Neler oluyor? Evet. Yıllar oluyor, aylar oluyor, mevsimler oluyor, gece gündüz oluyor değil mi? Hemen bekleyin. Onu keşfeden bilim adamları geçmişte Osmanlı döneminde saat yok o zaman, bilgisayar yok. O zaman teknoloji ileride değil. Böyle bir sistem üretiyorlar. Bunun adı da usturlap. Neymiş? Usturlap. Evet, yani güneşin ışığından yararlanarak saati, e, zamanı ayarlayarak bunu e, çözüyorlar. Sefere çıkmadan önce kullandıkları bir alet çocuklar.
Bilim Tarih Müzesi'ndeyiz. Biz burada gelen öğrencilerimize daha yeni şeyler öğretmekten ziyade tarih, bilim nedir ne değildir bunu sevdirmeye çalışıyoruz. Bilime karşı bir ön yargılar varsa onu kırmaya çalışıyoruz.
Varsa bir farkındalık oluşturma niyetindeyiz biz burada. Burada biz öncelikle çocuklara ilk girişten itibaren uzayı, oraya olan merakımızı, o merakın sonucunda zaman kavramını nasıl geliştirdiğimizi ve bu bilimlerin birbirini nasıl tetiklediğini, birbirinin nasıl vesilesi olduğunu, öncesi olduğunu onlardan bahsediyoruz. Görsellerden bahsettiğimizde çocuklarımıza bu görsellerimizin portolan harita olduğunu, portolanın gemi kılavuzu demek olduğunu, onun da en iyi öncüsünün Piri Reis olduğundan bahsediyoruz. Bu işlerin genellikle ya yapanı ya icadı ya da kendinden önceki ilkel icatların geliştiricisi, mükemmelleştiricisinin hep bizim atalarımız olduğunu örnekleriyle, görselleriyle anlatıyoruz. Oradan geçiyoruz, bizler bir deprem bölgesinde yaşıyoruz, deprem ülkesiyiz. İstediğimiz Japonya'da, diğer muadil ülkelerde olduğu gibi deprem sonrasında bizler normal yaşantımıza devam edebilelim. Burada o şuuru çocuklara vermeye çalışıyoruz.
Çocuklar burada da gördüğünüz e, ne görüyoruz burada? Değil mi? Haritalar görüyoruz, coğrafi haritalar ve dünyada ilk defa çizilen haritalar e, kendi emekleriyle çizilmiş. Bizim de dünyada olan en büyük e, Osmanlı'daki yetişmiş bir bilim adamımız var. Kim? Var mı bilgisi olan? Evet, aferin. Piri Reis. Piri Reis'in ilk Atlas Okyanusu'nu çizmişti değil mi dünya üzerinde? Bu ve bundan sonraki bütün haritalar Piri Reis'e ait.
Atölyelerimizde her gelen öğrenci aslında bir bilim adamı olmak istiyor. Bilimi merak ediyor. İşte bu merak duygusunu biz e, dürtmek istiyoruz aslında. Keşfetme e, duygularını harekete geçirmek istiyoruz. Eğlenceli deneylerle e, biyoloji, fizik, kimya alanlarında e, bir nevi olsun farkındalık oluşturmak istiyoruz. Yani çocuk çünkü e, dokunuyor burada. En önemli, en önemli şey dokunmak. Dokunarak, hissederek, yaşayarak öğreniyor. Hani öğretme değil de şöyle söyleyelim, biz öğrenme ortamı oluşturmaya çalışıyoruz.
Bilim Merkezimizin planetaryumunda her yaş öğrenciyi alıyoruz. Ayrıca aileler çocuklarıyla gelebiliyor. Planetaryumda işlediğimiz konular ise tamamen uzayda bulunan gök cisimleri. Bunlar ay, güneş, gezegen, yıldızlar. Çocuklara bazen soru cevap şeklinde gidiyoruz. Bazen direkt kendimiz anlatıyoruz. Özellikle sekiz büyük gezegen, beş tane cüce gezegenlerimiz. Onları yakınlaştırıp görsellerini gösteriyoruz.
Şimdi hep beraber arkamıza yaslanıyoruz. Işıkları kapattıktan sonra gökyüzümüzü izliyoruz.
Elazığ Bilim Merkezi iki bin on beş yılından beri ziyaretçilere açık halde görsel ve deney alanında ziyaretçilerini beklemektedir. Her gün aktif halde de deneylerimizi sürdürmekteyiz. İlk deneyimiz olarak roket deneyimizden bahsedeceğiz. Yine öğrencilerimizin en çok dikkatini çektiği ve çok beğenilen deneylerimizden bir tanesi. Biz aslında gelen her gruba ayrı ayrı deneyler yapıyoruz. Bu yine gelen yaş grubumuzda roket deneyleri de aktif halde kullandığımız deneyler arasında. Deneylerimiz Basit bir pet şişenin gerçek bir roket ve uçaktan tamamen aynı prensipte uçtuğunu anlatıyor. Aslında tüm uçan araçların birinci temel kuralında basınç yer alıyor. Alçak hava basıncı atmosferin her yerinde, yani havanın olduğu her yerde bir basınç vardır. Şişemizin içerisindeki basınç miktarıyla deney salonumuzun içerisindeki basınç miktarı aynı orana sahip olduğu için biz ortamda şişemizin içerisindeki basınç miktarlarını değiştirip alçak hava basıncını yüksek hava basıncına çeviriyoruz. Bu sayede elimizdeki basit bir pet şişe gerçek bir roket gibi uçma eğilimi gösterebiliyor. Çocuklara bunu daha somut bir şekilde anlatma, ziyaretçilerimize gösterme fırsatını elde etmiş oluyoruz. Aslında biz burada bilimin ne kadar ulaşılabilir olduğunu, ne kadar kolay olduğunu en temel seviyede anlatılan yer olarak deney salonumuzu söyleyebiliriz.
Şimdi çocuklar, elimde görmüş olduğunuz strafor parçasını biz ne yapmak istiyoruz? Maddenin tamamen iç yapısını değiştirmek istiyoruz. Strafor parçası, ikinci maddemiz ise elimde görmüş olduğunuz asitik bir madde. Şimdi çok dikkatli bir şekilde buraya bakıyorsunuz. Bir miktar asitik maddemizi boşaltıyoruz. Bakalım bizim kimyasalımız nasıl olacak? Evet, bakın bitti. Bakın bakalım ne oldu? Evet, bakın çok etkili.
Feyza Gürsel sergi alanındayız. Ee, sergi alanımız yediden yetmişe tüm insanlara hitap eden bir sergi alanı. Herkes gelip gezebiliyor. Sergi alanımızda e, çok farklı her şey bulunabiliyor. Yani izoipslerden başlıyoruz. İşte burada çocuklar geliyor, kumlarla şekiller yapıyorlar, dağlar oluşturuyorlar, sular oluşturuyorlar. Oynayarak çok zevkli bir şekilde kumlara dokunarak böyle çok zevk alarak e, zaman geçiriyorlar. İşte yine denge tünelimiz var. Burada işte dengemizi kaybetmeden e, karşı tarafa doğru geçmeye çalışıyoruz. İşte burada da yine çocuklar çok zevk alıyorlar. Onun dışında e, Bernoulli üfleyicimiz var. Burada çocuklar işte topu alarak çemberden geçirmeye çalışıyorlar. Hem Bernoulli prensibini öğreniyorlar. Diğer taraftan da hani eğlenceli bir şekilde bu Bernoulli prensibini eğlenceli bir e, alana dönüştürmüş oluyoruz. Onun dışında güneş sistemi simülasyonumuz var. Burada da mesela biz eğer dünya dışında farklı bir gezegende yaşamış olsak, normalde biz yaşımızı, ağırlığımızı e, ya da işte bilemiyoruz, kütlemiz ne olur bilemiyoruz. Ama biz burada çocuklara bu olanağı sunuyoruz, her insana sunuyoruz. Gelip doğum tarihlerini girerek işte yaşımız, ağırlığımız, kütlemiz, işte bir Merkür'de yaşasaydık kaç yaşında olurduk ya da bir Neptün'de olsaydık kaç yaşında olurduk, bunu burada canlı canlı görmüş oluyorlar.
Ee, onun dışında AMES odamız var. Bu AMES odası da hani birçok böyle çizgi filmde, işte filmlerde aslında olan bir oda. Küçük olanı büyük, büyük olanı küçük, uzun olanı kısa, kısa olanı daha uzun gösteren bir oda ve çocuklar burada da çok eğleniyorlar. Odanın içerisinde çocukları alıyoruz. Dışarıdan herkes işte gelip onları takip edip bakabiliyor nasıl göründüklerine. Onun dışında hayvan gözleriyle işte çevremizi nasıl görüyoruz? Yine öyle bir alanımız var. İşte bir yılanın gözüyle çevre, yani bir yılan nasıl görüyor çevresini ya da işte bir kartal nasıl görüyor? Bu olanağı da sunuyoruz yine burada çocuklara.
Dinozor kazı alanındayız. Biz bu kazı alanında genelde okuldan gelen öğrencilere burada dinozorların geçmişten günümüze kadar nasıl geldiklerini, nasıl yaşadıklarını, nasıl bir zaman geçirdiklerini, nasıl öldüklerini, bilimsel ismiyle nasıl nesilleri tükendiğini öğretiyoruz. Bunları bu şekilde çocuklara aşılıyoruz. Geçmişte olan dinozorların bugün de nasıl araştırıldığını öğrenmeleri için kazı bilimi bunları, dinozorların nasıl yaşadığını, nasıl bunları gördüklerini, bilim insanlarının bunları nasıl bulduğunu burada onları gösteriyoruz.
Elazığ Bilim Merkezi, TÜBİTAK tarafından desteklenen büyük ölçekli bilim merkezlerinden birisidir. E, bu anlamda birçok projeyi de yine ev sahipliği yapmaktayız. E, toplumu e, biz bilimle buluşturarak genç nesillere yol açmayı hedefliyoruz. Aslında geleceğin mühendislerine, geleceğin bilim insanlarına, geleceğin teknolojisine e, katkıda bulunmaktan gurur duyuyoruz.